Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çilek dikeceğiz. Daha doğrusu dikmeyeceğiz. Çileğin üstüne poşet geçireceğiz. Daha öncesinde böyle bir sıra çilek dikmiştik. Bu çilekleri da ya öncesinde muşamba alıp muşambayı gerip ondan sonra çilekleri dikmek gerekiyor ama biz o sıra muşamba bulamamıştık ve bunlar e, ayırma yaparken ekstradan kalmıştı. Yine de bunları toprağa dikmiştik. Ama şimdi ben bunların üzerine muşamba geçireceğim. Şu yeşil muşambayı bulabildim. Onu geçireceğim ve sizlere göstereceğim. Bu arada seramız da burada. Seramızla ilgili de bir video çekeceğim sizlere. Hemen şimdi çilekleri dikme işlemlerine başlayalım. Ben daha öncesinde şöyle ufak ufak kestim bunları. Size de göstereceğim bir tanesini. Şurada bir tane vardı ama tam bitememiş olduğu için söktüm. Evet. İlerliyorum. Olduğu yerlerde zaten delikler açmıştım. Onları şimdi dışarı çıkıyorum. Deliklerim birazcık şey olmuş. Büyük olmuş. O yüzden biraz daha küçülteceğim delikleri. Evet. Bunu küçük yapayım mesela. Şöyle aldığım zaman yapraklarını da dikkatlice almaya çalışıyorum. Evet. Yapraklarını da aldım. Burası tamam. Şunu dışarı çıkartsam iyi olacak. Evet. Şuradan altına bakıyorum. En son şuralarda boşluk. Şurada var. Ee, bunu da yine şöyle yapacağım. Şöyle köşesinden üçgen bir delik açıyorum öncelikle. Köşeden bir üçgen delik yapacağım. Şöyle yakından göstereyim. Açıkçası tripodum yok yanımda. Öyle olduğu için kendim yapmaya çalışıyorum. Bir, bir elimden çekip oraya bir delik açtım. Delik açtıktan sonra şöyle onları içinden çıkartıyorum. Yapraklarını. Aslında çilekler biraz daha iyi olmuş olsa, mesela bu bir tık onlara göre daha iyi, daha güzel olacak. Ama maalesef çileklerim de biraz küçük fideler olduğu için şey yapamadım. Hemen bu, bu şekilde şuradan biraz daha muşamba alacağım. Ve o muşambadan da yapacağım. Bu muşambayı da daha önceden eşim ayırmıştı onun gibi. Şöyle şurasına bunu da ulayacağım. Evet. Şöyle şuradan şuraya geliyor. Şuraya denk geliyor çileğimiz. Birazcık da ileri tarafından yapacağım. Çünkü bunu birazcık bunun altına geçirmek istiyorum. Evet. Şu şekilde buraya bir tane delik açıyorum hemen.
Evet. Şöyle. Dikkat edin çileği kesmeden deliğinizi açıp bunun kenarlardan toprakla kapatmam gerekiyor. Bu muşambayı, çünkü çıkmasınlar diye. Çileklerin verimi nasıl olacak? Ben de merak ediyorum. İnşallah sizlerle paylaşırım. Evet, şimdi diğer taraftaki çilekler için bu tarafından açaraktan devam etmeye çalışıyorum. Evet. Şu ara kısımda yok. Şuna gelecek şekilde bir tane e, üçgen kesiyorum. Küçük kesmeye çalışacağım bu sefer. Hep öyle diyorum ama maalesef biraz büyük oluyor gibi şeylerim. Hı. Evet, bunu da şöyle yapalım. Evet, şöyle içinden çıkardım. İyi gidiyor. İyi gidiyor gibi geliyor yani bana. Evet. Şu tarafından bir tane daha yapacağım. Birazcık şöyle çekersem. Videomda poş-, poşeti kestiğim kısımlarda biraz zorluk oldu. Ama umarım size bir fikir olur. Siz de ektiğiniz, sonradan sökmeye kıyamadığınız çilekleriniz falan varsa şey yaparsınız. Hem de bu, bu şekilde yaptığınız zaman bu şey atıyor ya, hmm, cinak atıyor diyoruz biz buralarda. Şey yaparsınız. O attığı cinakları, e, şey yapabilirsiniz. Oradan kesip başka yerlere filizlendirebilirsiniz. Ya da çok yakına filizlenmemesini sağlayabilirsiniz. Hemen şöyle yapayım. Bu şekilde güzelce bunun da deliğini açtık. Umarım dalları da şey olursa, filizlenirse güzel olur. Bu arada bir de sulama sistemi yapmak istemiştik buraya ama nasıl olacak bilmiyorum. Hemen, e, şu suluğu da şuradan alıp şöyle ben yine de yanına koysam ya da üst tarafında olsa nasıl olur bilmiyorum ama alt tarafından koymak daha mantıklı gibi geliyor. Evet, bir saniye şöyle bekleyelim. Şurayı biraz kessem mi diyeceğim ama toprak atarım üstüne diye düşünüyorum şu anda. Şöyle bir şunu şuraya koyayım. Şunu da altından geçirmeye çalışayım.
Şöyle şu hortumu da altından geçirip, geçirip kapatırsam e, sulama şeyi de güzel olacak diye düşünüyorum. Evet. Hı. Sulama şeyleri de gözüküyor zaten muşambalardan. Damlamayı da bu şekilde yerleştireceğim ve umarım verimli bir çilek alımı elde edeceğiz. Değişik bir deneme olacak bizim için de. Çilek yetiştirmeyi her zaman istiyordum. Ama bir türlü nasip olmamıştı. Umarım iyi olur bu sefer. Hemen şu kısmı kesmek istiyorum. Çünkü sulamayı bir görmek istiyorum. Damlamanın ucunu. Öyle olunca fit olsun istiyorum muşambayla. Yine de biraz içeride kalıyor ama sorun değil. Hortumu takarım diye düşünüyorum. Şimdi kenarlarına toprak atacağım. Kenarlarına toprak ataraktan güzelce kapatacağım. Nasıl olacak merak ediyorum. Evet. Şöyle. Az az topraklıyorum. Kenarlarını güzelce kapatacağım. Evet arkadaşlar, ben kenarlarını toprakladım. Ee, topraklarken çekim yapmak biraz zor oluyordu. İçinden damlamayı geçirdim. Dışından poşete geçirdim. Bir tavsiye olaraktan poşetleri biraz daha kalın yapabilirsiniz. Çünkü topraklarınızı da attığınızda, gömme yaptığınızda bayağı bir e, gömme alanı oluyor. O yüzden biraz daha geniş kesebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde e, çileklerimin son hali bu şekilde. Size de bir öneride bulunmuş olalım dedik. Bir video çekmek istedim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum.